Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man oynayacağız. Hiç oynamamıştım. Başka diğer kanallarımda da. Kusura bakma, konuşamıyorum ama. Bak yine sivrisinek yemiş, bak buraya görüyor musun? Şu anda kadar açık değil ama. Köpek gibi yemişler. Neyse. Biz güzel karakteri alalım. Güzel karakteri alalım. Bodozlama bile belde oynayalım ya. İşimiz ne? Bak adam bana seviye 12 öneriyor. Ben 16 seviyeyle giriyorum. Bu kadar da bu pro olmaz ya. Pro olmaz. Hadi yüklen. Bu arada bu level fena kazandırıyor. 3-5 kez oynasanız 5000 koparırsınız yani oynadığınız süreç içinde. Bu oyunu hiç oynayan var, yani bu oyunu daha önceden oynayan varsa yoruma yazabilir. Çünkü ben bu oyunu 5-4 yıldır biliyorum. Ve artık profesyonel oldum. Kıskananlar çatlasın. Çok şaka. Gelecekler şimdi, adamlar gelecek. Bir yumruğum adamın üstünde ateş var, doğru ya. Neyse o zaman şöyle yapalım. Heh. Keşke hem kameramı gösterebilsem ama bence bir ilk önce tanınmam lazım değil mi? Google'a falan çıkmam lazım. Ondan sonra yani size şimdi yüzümü gösterip dairem falan söylesem olur mu Google'a çıkmadan? Hayır, hemen bulursunuz. Boğarsınız beni. O yüzden yapmıyorum ben. Baksana abi 5-4 aman Allah'tan ödül verecek ha. Bozuk adam aks olduğu için bayağı rahat oynayacağız. Hiç bağıramayacağız. Sakin kalacağız yani kısacası. Anam. Bana karışırsan ağzına yersin koca bir yumruk. Her yerim sıkıştı. Yok abi ya, ben sakin. Ya şu sniperlara sinir olmak değil, kanser oluyorum.
Bana görünmez bir şey vurduğuna yemin bile edebilirim. Bak o vursa zaten görür çekilecektim. Ne bana vuruyor bu kadar fazla? Neyse alalım şu gizli alanında. Hızlı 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 hızlı. Bu arada içeriden sağdan soldan ses geliyor. Klasik barcar, ne bekleyeceksiniz ki? Aha. Her şeyin süperinden var. Bütün kostümleri açmayı düşünüyorum. Ucuz kostümleri bir alalım. Reklam değil mi? Hayret. Reklam vermedi ha. Normalde biliyorsunuz köpek gibi 30 saniye reklam veriyor ödülsüz. Ekranı kıpkırmızı oldum. Orada dünyanın en kolay oyunu. Gerizekalı niye kullanıyorsun önemli durumlarda? Orada boss'u seviyeye girdim. O yüzden böyle hani canımı saklıyorum son boss'a. Gel sen de ya. 10 yıl böyle parmağını bir yerlere... Sakin. Şimdi burada deprem olacak. Şimdi şey çıkacak. Deprem olacak şimdi. Eskiden burada hem tekrardan düşüp düşüp yapıyordum. Şimdi ben baba pro olduğum için bu işlerde zorlamadan tamamlıyorum işlerimi düzenli bir şekilde. Reklam vermezse benden namertim. Abi. Videoda olmasa köpek gibi reklam verir ha. Bir lokma daha anamı ağlatacaklar. Dikkat sakat yerler. Elma.
Ben o tarafa mı gittim ya? Yeter ya. Yemin ederim bağırmayacağız dedik ya. Başlarda bağırmayacağız dedik ya. Durun, yeni mi satayım? Bakalım reklamdaki gibi güzel mi kaliteleri? Bir ara 82 saniyelik reklam verdi, tamam mı? Hiç aksatmadan izledim. Ödül vermedi. Babasına söyleyecektim normalde. Gün alırım diye söylemedim. Yoksa videoda şu an o yüzden. Yoksa benim ağzım sinirlendiğim zaman felaket halleri dönüşebiliyor. Böyle çok böyle sövmeli ağızlı. Adam bak söylerim ben böyle oyunu ama. Burada. Yani var ya uçta durmuşum ha. Lazer geliyor. Lazer geliyor Allah'ın andavalları. Lazere koşuyor adam ya. Yemerim. Camı biraz daha götür. Dilemek isterim de yok ya. Kırıl tekle. Reklam vermezsen namertim bak. Beni izlediklerini biliyorum şu an. <sighs> Uy yerimiz sıkıştı, yemin ederim. Tavuk butlar, kanatlar aldık. Tam cephane. Tabii 10 tane silah aldım, topladım. İçimden geçiyordu zaten şu altın şehirden. Zaten altın sandıklar azar azar çıkıyor. Ama arkadaşlar silah miktarına bakın. <laughs> 31. Şaka yaptım. Gram komik değil ama severim ha. Daha demin var ya bir tane geçen sana diye bildiğin başım döndü. Susmayın zaten video açtığım zaman amacınız. Neyse geldik tekrardan. Canım bak ama bak. Sövmeme gram kaldı ya.
40 mı? Bir saniye o silahı alalım da. Evet, tamam. Şu an bütün silahlar var bende. Ama boss'a saklayacağım. Niye diye sormayın, ben de bilmiyorum. Allah'tan var ya. Konuşamadım lan. Zor modunda bu boss'a var ya, ben bir sene bir buçuk sene önce falan oynuyordum. Boss ateş artı yumruk artı elektrik yaptı. Dedim bir an roket de yapsın, az olmuş dedim. Acıdı biraz. Abi bir de klavyeyi kır. <laughs> Sinirlendi, klavyeye vurdu, ona dedim. Ananı gel buraya. Bak bunlar gereksiz silahlar çünkü bazuka falan bayağı işe yarayacak. Öl sen de ya. Boss'a gelmeme gram şey kaldı. Artık hiç şey falan vermiyor her reklam. Sevindirdi. Bu arada arkadaşlar 20 bine ne alacağım diye soracaksanız bak geldik boss'a. 10 dakika içinde. Allah'a şükür. Oyun biraz kasıyor çünkü kusura bakmayın. Şimdi bu boss olacak. Sonunda da dünya patlatıyor. Bizde bir hak kalıyor, öyle bir şey. Neyse bunu ısıtalım. Yumruk yapacak bu. Elektrik ya da. Bu arada arkadaşlar multiplayer oynama falan da varmış. Ben en son <laughs> annemle oynuyordum biraz. Sonra işleri çıktı, gelemedi. Yaklaşık bir iki haftaya yakın oynamıyoruz hiç. Bak abim sürekli konuşuyor. Videonun arkasına yaslayacak. Sonra ben de söveceğim. Vur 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 vur. Vursana vursana ya. Baksana boss sadece bir iki kere falan kafasını aşağı indirdi ve boss'un canı %30 falan kaldı. Öldür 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 öldür. Oha! İster misiniz biraz füze? 14 tane füzem var. Ananın nikahı.
Hem cephane yükseliyor. Bu arada oyun dünyanın kolay oyunu mu desem artık neyse. Bir iki şeyler daha oynayacağım. Macera kasalım abi. Macera. <coughs> Ya da yok, özel etkinlik varsa. Burnum aktı. Diyor. <laughs> Biliyor musunuz o ses? O biraz var abim. Arkadan 10 tane ses geldi ya. Şimdi videoda olmayacağımı anlayacak. Bağıracak küfürlü bir şekilde. Sonra ben de anavrat söveceğim. Tam olacak. Başladı bazı ne bazı ya vazgeçtim. Normal modunda hayatta kalma oynayalım. İşimiz ne? Girdim. Bak füze falan alıyoruz ama abi gerek yok abi ya. Aa, benden aynısı. Biliyor musunuz bu bıçak falan da atabiliyor. Hemen başladık şöyle. <coughs> Onu yapayım, bir şey yapacağım. Biz de beraber şey açacağız. Jeton kutusu var ya. Onlu. Onlardan. 10 yaptıktan sonra onlardan da açacağız. Hesap bir yıllık var bu hesap. Hatta daha fazla bile olabilir. Ben en son bu hesaba girdiğim zaman silahlar açık değildi. Bütün karakterler 7-8 seviye falandı. Bir saniye. Burası daha rahat. Geldik tekrardan. İnşallah burada fazla ses yoktur. Burası en sessiz, ıssız oda çünkü. En kuşların huzur içinde öttüğü bir yer burası. Yatak odası, evet. Sizin de çoğunluk yatak odalarınızın hepsi böyle biliyorum. Ve sessiz sedasız. Bak. Enderman boss'unu biliyorsunuz değil mi? Lan anan. Hatta böyle kare bir adam var. Siyah. Onun attığı toplar var. Onlardan atıyorlar bizi. Ama o boss en zoru. Yani en fazla canlısı o oyunun son final boss'u ama. En hızlı boss'u da şey. Hani bir tane boss var ya böyle yukarı zıplıyor falan. Hatta elinde minigun var. O boss en hızlısı işte. Çok iyi tarif edemedim ama. Düşünsene yanlışlıkla videoyu kapatıyormuşum. Acaba hazırından görüşürüz, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın mı desem. <coughs> Tabi beğendiyseniz abone olun, like atın.
Bu arada normal açtım da kolaymış oğlum ya. Keşke zor açsaydık. Ne zor lan. Zorla normalin arasında bayağı fark var. Zorda zaten saniye de az veriliyor. Abi oradan da sesin buraya yansımaz ya. Aramızda iki oda var. Bir koridor bir de çocuk odası. Aman. Bozukam nerede benim? Oha. Ay! Anan! Ölüyorum. Bak hala konuşuyor anan. Severim ha. Sürekli sürekli dır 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 ya. Ya ben bugün okula gitmedim. Bak an. Ama bak bağıracağım. Yeter. Bak hadi bak. Yapabiliriz bak. Üçüncü arena. Beşinci, dördüncü bile değil ya. Heh. Sevile sevile geçecek parkurda. 87 saniye orta saniye diyor. Sarı yanıyor. O bence mavi olması lazım. Süper saniye olması lazım ama. Neyse. Gönlünden ne gelirse artık. Ulan salsana beni ama. Ama ben çok acayip sinir oluyorum şu tür olaylara. Ben jetonları almayacağım. Vazgeçtim. Şimdi açıyorum. 3-5 dakika daha önce ben gideceğim. Vallahi gram uğraşamam. Lan. Ne oluyor? Bir an bir an. Bir saniye. Oda baskını. Her zaman yaşanan şeyler sonuçta. Her zaman sıkma. Bir tane daha ejderhadan sonra yani onu şeylerden açabileceğiz. Jeton savaşçıları, ben ona öyle diyeyim. Ve biraz sonra çorba içeceğim zaten. <coughs> Bir öksürüyorum. İnşallah şu an çok fazla ses gelmiyordur size başka yerlerden. Benim sesim duyuyorsun çünkü. Onların sesi duyulsa ne olacak? Onun sesini de sıfıra çektim yani şu an yani duymanızın imkanı yok. Diyorlar ki aa acaba bu kostüm nasıl aldı diyorlar. Hıp hızlı hıp hızlı hızlı hızlı.
Aslında var ya zaman şey alacaktım da neyse. Bu son parkur, ondan sonra ben gider. Veya başka bir şey yaparım. Lan! Nasıl yapacağız ya? Baksana şuna. Mermiler zaten, mermilerin gidişi gözükmüyor hızdan. Gelsene. Alsana. Biliyor musunuz onu? Uy! İki tane hatta. E gelmiş beni tutuyor. Tutuyor beni ya. Bir tane daha geldi. Terbiyesiz savaşçı. Terbiyesiz. Gördünüz mü neremden orada? <laughs> Hem 5 saniye yakın hem gerikle hem şarkı yazdım. Yarın yere mi düştü? Yere düşmüş. Evet. Öldürsene ama izleyeceğim şimdi. Jetonları bir şeyinden seviyorum. Güçlendiricileri baya güzel. Yani tek bir güçlendiriciden vermiyor işte. Delice veriyor, Midas dokunuşu, koruyucu, fazladan süre. Her şeyi veriyor yani. Bir de onları dikkatli kullanmak gerekiyor. Mesela 100 saniye olan parkurda gidip fazladan bir saniyeli güçlendirmelerden alırsan sana mal derler yani. Başka bir açıklaması yok. Neyse hem çıkalım hem jetonları açalım. Ondan sonra gideceğim ben. Hadi bak güzel bir şey. Çok makbule geçer. Bak. 125 altın ne lan? Sadaka mı veriyorsun? 115 altın. Çüş ya. 125. Bir 250 versene. Aynı şeylerden veriyor. Tamam 250. Bir şey değil, berbat verdi ha. Dur sonuncuyu da kullanalım. 50. Vermesen daha iyiydi yani şu kadar. Şu kadarcık minik az bir parayı vermesen daha iyiydi. Yalnız var ya bari bayağı ucuz. 10 lira. iPhone'larda falan hem 100 lira bir şey. Bir tanecik karakter. Ama bak bir oyun oynarken oyuna 2000 lira falan getirmek zaten paran ziyan olur. Baksana şuna. 50 bin mi? Ne alırım ben bunu? 50 bin diyor. Bir şey geçiyor da şimdi ben de sallanam. İsmi vermeyeyim.
Aa bak bu güzelmiş. Bunu alırız. Ama şu an değil, videodan sonra alacağım. Bu ne? Yok ya, güzel değil. Bu ne? Güzelmiş bak bu. Uy, tam benlik. Ay kafa böyle kaldı. Dur değiştirelim şunu hemen. Heh. Şimdi külah olsun mu böyle? Külah. Abi çok kısa durdum. Al gibi durduk. Çıkart şunu ya. Eldiven ne olsun? Bak yengeç eldivenleri var. Meydan kavgasında hasar diye. Bakalım bir. Abi kritik şanslar güzel değil ki. Mesela bu ne? Sadece görünüşü güzel. Böyle olmaz. Mesela benim ejderham 20 para biriktireyim, ben bunu alacağım. Benim aldığım buydu. Bonus 7 kavga, bu 15. <coughs> Kusura bakmayın, öksürüyorum ama. Bu ne? Oo, bad boy kıyafeti. Alırız, şaka şaka. Bu ne? Aa, bak bu da olabilir de yok ya. Garip durdu. Ejderha ve hemşire karışımı garip bir şey durdu. Bu neymiş? Geç. Bu güzelmiş aslında. Olabilir. Su geçirmezliği. Bak bu %20 su geçirmezliği, bu yanma direnci. Neyse bu daha iyi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu oyunu beğendiyseniz, sevdiyseniz yorumlara falan yazın. Görüşürüz. Bye.